Mars bugün soğuk, kuru ve neredeyse ölü bir gezegen. Ama her zaman böyle değildi. Bu videoda Mars'ın milyarlarca yıl öncesine gideceğiz ve bu gezegenin nasıl oluştuğunu adım adım anlatacağız. Her şey yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce başladı. Güneş sistemi henüz yeni doğuyordu. Güneşin etrafında dönen dev bir gaz ve toz bulutu vardı. Bu bulut zamanla yoğunlaştı ve gezegenlerin temelini oluşturdu. Mars da bu kaostan doğdu. Dünyaya çok yakın bir zamanda oluştu ama kaderi tamamen farklıydı. Mars daha küçük olduğu için yer çekimi daha zayıftı ve bu geleceğini belirleyen en önemli faktörlerden biri oldu. Mars'ın ilk dönemlerinde yüzeyi bugünkünden çok farklıydı. Volkanlar aktifti, atmosfer daha yoğundu ve yüzeyde sıvı halde su bulunabiliyordu. Gökyüzü daha kalındı ve güneşten gelen radyasyon bugünkü kadar yıkıcı değildi. Bilim insanları Mars'ın erken döneminde Dünya'ya benzeyen bir gezegen olduğunu düşünüyor. Nehirler akıyor, göller oluşuyor, hatta kısa süreliğine yaşama uygun koşullar bile bulunmuş olabilirdi. Ama Mars'ın en büyük sorunu manyetik alandı. Dünyanın güçlü bir manyetik alanı var ve bu alan gezegenimizi güneşten koruyor. Mars ise bu korumayı zamanla kaybetti. Manyetik alan zayıflayınca güneş rüzgarları Mars'ın atmosferini yavaş yavaş süpürdü. Atmosfer inceldi, sıcaklık düştü ve su buharlaşarak uzaya karıştı. Mars yavaş yavaş yaşanabilir bir gezegenden ölü bir gezegene dönüştü. Bu süreç bir anda olmadı, milyonlarca yıl sürdü. Bugün Mars'a baktığımızda geçmişin izlerini hala görebiliyoruz. Dev volkanlar, kurumuş nehir yatakları ve yüzeyde donmuş su kalıntıları. Mars bize şunu söylüyor. Bir gezegenin kaderi çok küçük farklarla tamamen değişebilir. Bu yüzden Mars'ı anlamak sadece başka bir gezegeni anlamak değildir. Aynı zamanda dünyanın geleceğini de anlamaktır. Bir sonraki videoda Mars'ın neden kırmızı olduğunu ve bu renk, rengin ardındaki ölümcül kimyayı konuşacağız.